Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok istediğiniz, maçlarda çok işinize yarayacak bir video ile karşınızdayız.
Beklediğiniz video.
Faul nasıl alınır videosu. Arkadaşlar Serdar'a karşı bunu en iyi Serdar'a sormak lazım. Çok faul olup maç kazanmışım. İkon Ligi'nde şampiyon olmuşluğum vardır. Yalan mı?
İki kere, evet.
Yalan mı? Yalan mı? Aha.
Aha.
Güzel bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Nasıl oluyor bunu göstereceğim. Hacı.
Ben topu sana vereceğim. Sen üzerime gel.
Aynen. Şimdi arkadaşlar bakın. Faulü tabii şu an hepsinde faul alacağım diye bir şey yok ama. Bir baskı yapma bebeğim. Evet. Bakın arkadaşlar.
E abi hepsini de alsan oyun oynanmaz zaten.
Şimdi Serdar mesela çaresiz kaldı. <laughs>
Mecbur abi, ne yapacaksın orada?
Arkadaşlar bu tabii ki Serdar'ın yapmış olduğu bir faul ama tabii geniş alanda bu Serdar işime yarayan bir durum benim. Tabii buradan kaleye falan çekmeyeceğim. Normal pas vereceğim.
Bir vur ya yine. Hadi free kick de göstermiş olursun.
Ya nasıl Patrick öyle zıplıyor ya?
Patrick gibi basmadım ha.
Bir topa zıpladı ha.
Basmadım.
Arkadaşlar bu gerçekten işin şakası. Ben myclub maçlarımda benle denk gelen arkadaşlar belki biraz sinir bozuluyor olabilir. Ama bu benim çok kullandığım ve çok da faydasını gördüğüm bir durum. Nasıl oldu işin şakası bir yana, tabii biraz da teknik bir oyuncunuz olması lazım. Mesela Beckham'da şöyle rakibin üzerine gidiyorum. Son anda topu sola çekiyorum. Örnek. Bakın burada bir kayma ya da herhangi bir
Ben X'e bastım sadece.
çift basma gibi bir şey yok. Tekrar da izleyelim Serdar. Bak. Hacı top bende ya. Yön tuşlarıyla arkadaşlar. Başka kare X falan yapmıyorum kesinlikle. Üzerime geldiğini anladığım anda direkt sağ sol yapıp o bana hamle yaptığı anda zaten hakem direkt faulü vermek zorunda kalıyor.
Free kickleri dağıt ki.
Bu sahneyi sen çok yaşadın bu anlamda sağ ol.
Vay arkadaş. Bu nedir ya?
Yani muhakkak geriye alarak da tekrar dinleyebilirsiniz. Hani tekrar aynı şeyleri aktarayım ama Serdar bu faulü bir arka arkaya şöyle bir 5-6 kere almaya çalışalım. Tabii hepsini de alacağız diye bir şey yok. Özellikle bu arada bu videonun sonunda şöyle de bir şey yapabiliriz. Serdar free kicklerde hani iki adamı yan yana getiriyorsun falan bir şeyler oluyor ya Serdar.
Hı hı.
Onları da gösterebilirsin. Hani kaleciyi çeken oyuncular için. Bak mesela. Alıyordum az kalsın. Dur şimdi buradan arkadan geldim. Burada bir şey yapamaz.
Ha bu da yo, bu da faul olacaktı neredeyse.
Ya bazen de faul olup hakemin vermediği de tabii olacak.
Oyuncunun kurnazlık falan özelliği de olması gerekiyor.
Aynen. Mesela Rummenigge ile.
Mesela bakın avantaja.
Şu an verdi.
Avantaj. Onu faul olarak sayabilirsiniz. Onu ben faul olarak sayıyorum o zaman.
E zaten hakem avantaja bıraktı.
Aynen. Bakın. Bazen de faul almazsınız. Gol atabilirsiniz.
Bu da faul bu arada.
Onu da avantaja bıraktı. Yani top sizde kaldığı sürece sürekli avantaja devam ediyor ama şu oyunun içinde iki faul gördük Serdar. Bakın tekrarları izliyorsunuz değil mi?
Evet.
Bak. Bak. Burada da o sendelediği anda direkt faul. Çok güzel görünüyorsun bu arada.
Özellikle üstten kes de benim canımı sıkma.
Tabii. <laughs>
Özellikle R1 ve X'de basılı tuttuğunda ki ortadan geldiğinde mecbur yapıyorsun bunu bu arada. Mesela bak.
Ya bazen açık kapandığında o adamla zorlayayım diye bir şey yok. Mesela De Jong. Yani ya geçersiniz ya da faul alırsınız beyler. Ya da topu kaptırırsınız ama topu herhalde canım topu kaptırma.
Ay üçüncü çalımı. Evet.
Ya bu arada şu an ben faul almaya çalışıyorum. Orada iki adam geçip zaten forvette 4'e 1 falan pozisyon yakaladım bak. Bu arada arkadaki adam gelip benim pozisyonumu bozuyor orada.
Evet.
Faul alma hamlesini de yapamıyorum. Mesela. Bak.
Faul.
Bak avantaj bıraktı yine. Normalde o da faul.
Evet.
Hacı sinir bozucu bir şey değil mi?
Evet, bazen kolu kırasım geliyor ya.
Bak. Bunu myclub maçlarında ben çok yapıyorum. Ve direkt maç sonu yorumlar. Yabancılardan. Hemen ben de ne yapıyorum? Ve hani birbirini yalama şey var ya, onu gönderiyorum.
Ne yazıyorlar mesela?
<laughs> İyi oyuncu değilsin sen, ancak faul olarak maç alabilirsin.
Ama yabancıların oyun analizi çok iyi.
<laughs> Tabii bunun en büyük... Oğlum bu oyunun içinde olan bir şey mi?
<laughs> Evet, tabii canım tabii.
Belki kötü oyuncuyum, free kick'le iyi oyuncu oluyorum. Oyun buna izin veriyor mu? Bak buyur.
Hile yapmıyor musun?
Aynen öyle. Bu oyunun size sunduğu bir ayrıcalık beyler. Bunu yapabilirsiniz. Zaten az çok tekniği anladınız. Bakın pozisyon tekrarlarında faullerde durdurup tekrar izleyebilirsiniz. Bakın tekrar şurada yapalım. Mesela tam yakınınıza gelirken bak iki kişi içinden çıktım. Bak orada arkadaki adam bozdu.
İkili olunca biraz sıkıntı, arkadan da bozunca.
Tabii bu aynen. Ama Serdar bu boş alanda çok iyi yapıyorsun bunu. Bak şimdi. Bak. Bak. Bak.
Burada artık ya pas ya şut.
Bak.
Evet.
Mesela yani ben orada bu arada şu düşünüyorum ama iki tane boşta adamım vardı. Ya geçersiniz ya faul alırsınız. Bak. Görüyor musun? Çok iyi değil mi hacı?
Yani yanına çektiğinde muhakkak X'e basılı tuttuğu için hamle yapıyor.
Şöyle dışarı vereyim, tekrar almaya çalışacağım.
O hamleyi de
Bak. Bak şu an avantaja bıraktı. Normalde faul.
evet, elini kaldırıyor zaten.
Zaten görüyorsunuz hakemden.
Puyol'la yapabilir miyim? Zor. Ama yine avantaj. Yine faul. Bak Puyol'la bile. Bu çok büyük bir ayrıcalık arkadaşlar. Free kick'i atıyorsanız, özellikle kaleciyi çekmeyen karşınızda bir rakip varsa.
Abi bir de şöyle bir şey var. Kaleciyi çekse de ne olacak? Sen 6-7 tane free kick kazanırsan hani birinde çekti, birinde çekmedi falan.
Tabii canım.
3 tane öbür köşeye, 3 tane kapalı köşeye atsan muhakkak girer yani.
Yani çok şansın olmuş oluyor. Aynen öyle. Bunu illa ceza sahası yayından faul alacağınız diye değil. Birebir kalabilirsiniz rakiple, forvette. Yapabilirsiniz mesela. Bak yine avantaj. Bak. Görüyorsunuz değil mi? Bak şu ana kadar 10 kere yaptım Serdar, 9'unda faul aldım. Bak.
Bu da faul.
Top bende. Bak. Görüyor musun?
Peki bunu nasıl mesela bunu her rakibe yapamıyorsundur. Bunun önlemini mesela rakip nasıl alıyor?
Şimdi şöyle. Bunun önlemini rakip şöyle alabilir. Baskı yapmaz, senin hamle yapmanı bekler. Şut çekme, ya şut çekmek zorunda kalırsın ya pas vermek zorunda kalırsın. Adam manuel çeker karşındaki adamı. Üstüne gelme. Sen bunu bazı maçlarda yapıyorsun manuel çekme.
Evet.
Abi sinir bozucu bir şey hakikaten. Ama size çok büyük bir avantaj sağlar. Yani şu an bu videoyu izleyen bence çok şey kapabilir Serdar. Yanlış mı?
Bir de aslında iyi bir like gelirse senin bir de free kicklerde kaleciyi yönlendirme taktiğin var. Taktik videolara çok fazla tutuyor.
Aa, aynen öyle.
Bu arada 2021 ile ilgili değil, 2022'de de yapabilir yani.
2022'de de işinize yarayacak bir şey. Aynen öyle.
Ha, bizim verdiğimiz sadece oyun bazlı değil, her zaman yapabileceğiniz şeyler. Mesela burada ikili bir adam bile gelse şey yapabiliyorsun.
Bak kaptırmıyor topu.
O da faul bu arada galiba.
Yok. Avantaja bıraktı galiba. Hiç avantaj işareti falan görmedim. Tabii Serdar topu bana veriyor. Sonuçta şey yapmıyor. Ofansif düşünmüyor şu an. Bir şöyle bir fırsat bulayım. Mesela geri çektim. Verdim De Jong'a. Bak. Bana yemin ederim sinir bozucu bir şey ya.
Kırıyor, fırlatıyormuşum. Hiç antrenmanda çalışıyor musun free kick? Hiç free kick çalışıyor musun antrenmanda?
Mesaj geldi. Bence yeterli. <laughs>
Ya şöyle, hayır. Şimdi bir de üzerine gelmemeye çalışayım. Hani bunu mesela rakip bunu yaptı da bir de bunun panzehirini de verelim.
Tamam, tamam. Tamam.
Hani nasıl oluyor diye.
Tamam. Gelme hiç üzerime.
Tamam. Yani ben şöyle yapacağım.
Tamam.
Mesela gelirken X'i bırakıp bak şu an parselliyorum seni.
Evet. Bak şu an zorlanıyorum mesela.
Aynen. Şu an sadece pas kanallarını kapatıp bu sefer X'e basmadığım için adam hamle yapmıyor. Mesela X'e basıyorum şu an, bak hamle yapıyor.
Ama şimdi şöyle bir şey. Bak.
Şimdi zaten çoğu kişi böyle baskı yapıyor.
Evet.
Yani sen oynadığın 10 adamın 9'u bunu yapıyor şu anda.
Öyle tabii canım. Tabii. Ya özellikle orta kalene yakın yayda mecbursun pres yapmaya.
Çok nadirdir. Aynen öyle.
O yüzden de zaten yapıyorsun ama hani panzehirini de vermiş olalım. Çok döndü.
Yani böyleydi Serdar. Ben işe yarayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Videoyu baştan sona tekrar izleyebilirsiniz. Pozisyon tekrarlarını tekrar ederek izleyebilirsiniz.
Ben mesela sinirlendim.
Burada da rakip dayanamadı artık.
Sinirlendim.
Faul yaptı. Videomuz bu şekildeydi.
Bence free kick'le bitirelim.
Peki.
Çünkü senin free kick atmanı da...
Şu an bu golü atmamam, senin şu an bir kadına dönüşüp memelerin aşağı sarkması gibi bir şey, biliyor musun?
Ya ne olur beni dönüştürme artık. Zaten sarkık.
Tüm pes yani severlere gelsin bu gol.
İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Arkadaşlar güzel bir like atmayı lütfen unutmayın.
Abone olup like atmayı.
PES Türkiye ve pes yani kanallarına abone olmayı unutmayın. Öğreteceğimiz, bildiğimizi öğretebileceğimiz bu arada yanlış anlaşılmasın.
İyi bir like gelirse de kaleciye taktiği de geliyor.
Güzel bir like'a kaleci taktiği de gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.